Oh my, oh my, ho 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 my, ho my.
Göknil. Sıradaki Ece.
Yalnız V W olacak.
Ece olsun diye neler kaldırsın?
Hol.
Hol değil.
Ne?
bir,
Ya hov diyorum, hov.
Hov mu?
dört, yedi,
Evet, W olacaktı. Beni sinir ediyor
Hov.
sekiz, dokuz, on, on bir.
arkadaşlar sabahtan beri.
Ece on bir.
Hov. Başka neydi?
Sıradaki
Ben bunu bilmiyorum ya. Bu kadar değil.
Ne ne?
kaldırabilir, bir daha kaldırabilir.
<laughs>
Beyza bir adım öne atar mısın?
Ya.
Beyza bir adım öne atar mısın?
Oy.
Bir adım öne at.
Bu kim?
Altı iki.
Beyza olsun diye kaldırsın arkadaşlar.
Bekle.
Sınıfta on sekiz kişi olduğu için bir, ke bir kere kaldırırsınız, bir daha kaldırabilirsiniz. Yani kaldırdığınız kişiye bir daha kaldırabilirsiniz.
On bin iki.
bir, iki, üç, dört,
Abi mi abi bak.
Yeah!
beş. Beyza'ya beş yazalım. Son olarak Deren. Deren öne çıkmanı istiyorum. Deren olsun diye neler kaldırsın arkadaşlar.
İnternet mi yok?
altmış beş.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört.
altmış altı. Ay çok korkuyorum.
Mayka beş. Mert kaldırdın mı?
Yes!
Ama Minecraft beş diyor.
beş, altı, yedi, sekiz. Deren sekiz.
Lit Bez geldi. Steve Jobs kaç yıl?
Steve Beriz geldi.
Şimdi bakalım.
otuz, seksen
Ece
Steve Beriz geldi.
sekiz.
Koca popolu.
tahtada kal. Göknil tahtada kal. Ahmet Önder tahtada kal.
Bak şimdi
Diğerleri yerine otursun. Diğerlerini alkışlayalım.
Of!
A, C, E, C, E.
Yes!
Onun adını yine unutmadım.
Üç kişi ayakta, üç kişi tahtada kalacak.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Arkadaşlar şimdi sizden ricam elinizdeki kağıtlara üç arkadaşınızın adlarını yazın.
How diyordun değil mi? En son how dedin.
Siz ayakta kalacaksınız. Hayır.
Başka ne demiştim unuttum ha.
Bir kişi sadece.
Money.
Sadece bir kişi yazabilirsiniz.
Money. He.
Elinizdeki kağıtlara yazın.
How
Katlayıp gelip zaten şeye Ece,
Ni.
money değil mi?
Gök, yok
İyi mi? İyi mi?
İyi.
arkadaşlarınız atsın isterseniz. Tamam sen de kutuya atın. Tamam başka bir kağıt alırsın yaz.
Yani böyle mi abi?
Ece katlıyorsunuz arkadaşlar.
Bak böyle mi abi?
Hayır, birleşik olmayacak.
Ece'nin bulunduğu kutuya atıyorsunuz. Her gün yaz.
Ma, money,
Kalıyorsunuz yerinizde. Ece geliyor.
Nasıl?
money ayrı
Ece sağdan
Tanrı diyor.
money. Ne?
Tanrı Allah demek değil mi?
katlayıp katlayıp koy.
Aa çıktı burada.
Tamam Mersin. Ece, Deren var. Ahmet Mersin. Beyza. Hayır. Üç tane arkadaşınız.
Ya yapmış.
Zaten üç tane arkadaşınız var. Onlar bak kullanmıyorlar şu an.
Hı? Ne, ne ya?
Aslında genelde onların da kullanması gerekiyor.
Şey. Hı. Ne bu ne ya?
Hemen.
Oh, bildim.
Ahmet Mersin hadi. Hadi.
O tek iki kişi kaldı.
Çünkü kendisini de kaç oyundan kaçırmıştır.
Ne yapayım arama. Buna.
Ne? dört yüz elli altı kişi mi katılmıştır? Oh bildim. Pıttı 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 pıttı.
Kime?
Squid Game dizisine.
Burası ne oluyor?
How money.
Ece
Pıttı pıttı. Emruş'ta P U B G Mobile var.
P U B G Mobile ne ya?
Evet, P U B G Mobile.
Bu kadar bir de çok sesli diyorsun ya.
Evet, ismi P U B G Mobile.
Yani şu P U B G Mobile. <laughs>
Ya döverim seni. Ya ya yanlış yazıyor.
Mobil o mobile ne ya? <laughs> Mob
P U B G Mobile o Emruş.
P U B G Mobile mi? Sileyim mi?
Evet.
Sim. Simsimi
Bakın.
Şey oluyor. Mesela
Gördünüz mü? Bak çok iyi birisi. Kötülük yapıyor şeyi.
Bu mu?
Evet bak sana kötülük yapıyor. İyi.
Niye?
Türkiye'ye yapmaz inşallah. <laughs>
Niye?
Ya Emruş Türkiye'ye delilik mi yapsın?
Ha ben de iyilik diyorum sana. Aa, simsimi gitti.
Senden ricam tek tek.
E, P U B G de gitti.
Putte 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 küstüm.
Bitti bitti ayak bitti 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 bitti. Niye? Ya ben sana yapıyorum sanki yapma.
Evet.
Yok.
H değil ayak koku.
Arrs. Ayak da sen koy.
Putte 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 putte.
No.
Ece.
No ne?
Hadi bu video bitti.
Önder tahtaya geç.